Once upon a time, you see, in a strange land not far away, I met perchance a little bee upon a most unusual day. And when I asked who she was, she told me Maya. No other bee could ever be like Maya. Maya, why you question me? Why is no, no answer for a bee? My, my, she's always in a pretty pickle, Maya, helping someone else's little Maya. Maya, everyone loves Maya. Maya, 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 come tell us what you see.
Aa.
Neler oluyor? Sağa sola sallanmayı bırakmalıyız.
Evet, bu kadarı fazla. Çıkıp neler olduğuna bakacağım.
Hmm?
Ay! Havili çabuk gel ve bak.
Hmm. Ne oldu? Hmm.
Bir baksana, uçuyoruz.
Ah! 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 Ah!
<laughs>
Hmm. Korkuyorum Maya, bir şeyler yap. Ay! Ay! Hmm.
Aa! Fırtınadan uzak durmak için bir yere saklanmalıyız.
Biliyorum ama nereye Maya?
Hadi şu mağaraya girelim. Aa! Aa!
Aa.
Ay, hepinize iyi günler.
Ee, iyi günler ama sizi beklemiyorduk. Hangi rüzgar attı bakayım?
E, kötü bir rüzgar attı diyebiliriz.
Ha?
Buraya istemeden geldik.
Ha.
Ha.
Rüzgar hakkında böyle konuşma.
Evet, rüzgar kötü olmayabilir ama dışarıda berbat bir fırtına var Maya, biliyorum, haberim var.
Evet, bizi sağa sola fırlattı. Aslında çok eğlenceliydi.
Evet ama ama fırtınalar bizim gibi böceklere çok ciddi zararlar verebilir Maya. Çok kötü şeyler olabilir.
Senin başına kötü bir şey geldi mi?
Evet. Tıpkı bugünkü gibi fırtınalı bir gündü. O sabah tek başıma yola çıkmıştım.
Hı hı.
Hmm, bu doğru. Bütün bacaklarım gövdemden koptu. Hepsini yeniden bulmak tam on dört günümü aldı.
Sen ciddi misin?
Hmm, ya. Doktor ayaklarımı yerine taktı sonra. Ama maalesef şaşırmıştı. Sol ve sağ ayaklarımı birbirine karıştırmıştı. Sağdakilerin soldakilerin yerine takmışım.
Aa.
Bu da hayatımı çok zorlaştırdı tabii. Doktora geri döndüm ve ne yaptığını sordum. Doktor da bana dedi ki neden şikayet ediyorsun anlamıyorum. Böylesi daha iyi oldu. Çok güzel oldu halbuki dedi. Ben de sahi mi dedim. Hmm, ya.
Aa. Hmm.
Ah, şikayet etmem faydasız tabii. Acısını hala çekiyorum. Bu nedir? Bunun soldaki bacağım olması gerekiyordu ama doktor sağa takmış bak.
Aman tanrım.
Ya bak şikayet etmem de faydasız tabii.
<laughs> Bu da bir şey mi ki? Asıl sen fırtına sırasında benim başıma gelenleri dinle. Evet, sırtımdaki şu güzel benekleri görüyor musunuz?
Hı hı.
Sizce bu beneklerin kaybolması mümkün mü?
Hı.
Bak yanılıyorsun işte. Aslında korkunç bir fırtına sırasında hepsi kaybolmuştu. Düşünebiliyor musunuz? Neden sırtıma dokunuyorsun? Neden mi? Çünkü beneklerin düşmek üzere. Ay. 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 Oo. Aa. Bütün beneklerimi bulmam tam üç günümü aldı. Yerlerine yapıştırmam gerçekten de çok zor oldu.
Bunu hayal bile edemiyorum.
Sahi mi? Evet, bu size bir ders olsun bence.
Aa, onları korkutmayın çocuklar. He, bu bacaklar ve beneklerle ilgili hikayelerin tek kelimesi bile doğru değil Maya, inanma canımın içi.
<laughs>
<laughs>
Aa, ha? Ha? Aa? Ha?
Ay, hayır,
Ay,
Hayır,
hayır, hayır,
ay, ay, ay,
hayır, hayır,
olamaz.
ay, ay.
ay.
Hayır.
Ne oldu? Neden bize katılmıyorsunuz Bay Böcek?
Hayır, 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 onu çağırmayın.
Ama niye? Burada herkese yetecek kadar yer var. Hadi.
Ee,
Neden bize gelip katılmıyorsunuz? Hı?
önemli değil. Şu an oturduğum yerden memnunum.
Ama aramıza katılmanız daha iyi olur. Tırtıl'la Böcek bize fırtınada neler yaşadıklarıyla ilgili hikayeler anlatıyorlar. Hadi siz de gelin.
Ya hikaye dinlemeyi gerçekten çok severim.
Öyleyse ne bekliyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Hadi gelin. Hadi korkmayın lütfen.
Ah, oh, oh.
Ay sizin neyiniz var böyle?
Benden hoşlanmıyorlar küçük arı.
Ne?
Önemli değil evlat. Ben alışkınım böyle şeylere.
Ama niye hoşlanmıyorlar? Doğrusu hiç anlamadım. Siz de diğer sıradan böceklere benziyorsunuz. Ha, bu çok garip.
Sadece bekle. Biraz beklersen bu böcekten neden hoşlanmadığımızı sen de anlayacaksın küçük Mayacan. Bekle ve gör.
<laughs> Demek benimle ilgili yeterli deneyime sahipsiniz, öyle mi?
Ay sen bir böceksin değil mi?
Evet doğru. Ama bazı kaba insanlar bana başka bir isim takıyorlar.
Sahi mi? Ne dediklerini merak ettim şimdi.
Aha, bundan söz etmemeyi tercih ederim. Onlar beni çok iyi anlarlar.
Evet evet bilmez miyiz? Aman aman. Ee...
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Bölük, dur!
Bölük dur. Bölük dur.
Siz karıncalar bu tür yerleri seviyorsunuz değil mi?
Bu doğru. Ama sizin burada ne işiniz var?
Ay, biz sadece oturmuş birbirimize fırtınalı günlerle ilgili hikayeler anlatıyoruz.
Ya.
Deneyimli misin?
Hı hı, hem de çok.
Aa, evet tamam. Benim de aniden ortaya çıkan güçlü rüzgarlarla ilgili bazı deneyimlerim oldu. Ha, bir keresinde başıma gelenleri hiç unutmuyorum. Ee, bugünkü fırtına onun yanında hafif bir esinti gibi kalır çocuklar. O korkunç fırtınayı yaşayan herkes çok iyi hatırlar.
O günlerde siyah kabuklular ve beyaz kabuklular olmak üzere iki gruba ayrılmıştık. Ama fırtına bizi öylesine karıştırmıştı ki sonunda siyah beyaz çizgili tek bir türe dönüştük. Ya, galiba bizim için korkunç bir deneyimdi.
Bence de öyle. Bu da nedir?
Üzgünüm, sadece benim. Aman Allah'ım, sanırım yine olacak.
Yani bu komik sesi sen mi çıkarıyorsun? Ay.
Çocuklar, sanırım yine başlıyoruz.
Ha, evet hadi.
Ay ay.
Hey, aman.
Hızlı!
Hadi çocuklar, buradan hemen
Bu sefer daha hızlı.
Hadi.
gidelim.
Eh. Eh, eh, buraya gel Maya, buraya gel, ondan uzak dur. Maya buraya gel.
Ha? Aa.
Ey, ey öleceğim. Ah ne iğrenç bir koku canım, ne oluyoruz?
Ne pis koku bu böyle.
Ee.
Ay ay iğrenç iğrenç.
Ay çok kötü değil mi Maya? Bu böcek ne zaman korkulu hikayeler anlatılsa heyecandan pis pis bir gaz çıkarır böyle.
Aa, şimdi rahatladım. Özür dilerim ama elimde değildi. Bu yüzden bana koku böceği diyorlar.
Ay, çok iğrenç, haklılar. Ay, ay ölüyorum. Ay ay ay.
Maya, Maya uyan. Uyan Maya, artık koku kalmadı.
Çok kötü bir kokuydu bu.
<laughs> Bu kokudan dolayı bayılacağın hiç aklıma gelmezdi. Bu konuda benim yapabileceğim hiçbir şey yok ne yazık ki.
Ama gerçekten çok düşüncesiz bir şeysin sen ha. En azından kokun nedeniyle başkalarının baygınlık geçirmemesi için başka bir yerde yapsaydın. Şimdi neden onunla hiçbir şey yapmak istemediğimizi anladın mı Mayacığım ha canım?
Üzgünüm küçük arı. Gerçekten çok üzgünüm.
Ah, ay, ne berbat bir fırtınaymış, sonunda sona erdi.
Aa, merhaba Hannibal amca.
Ah, merhaba Maya. Ah, gördüğüm kadarıyla burası oldukça kalabalık. Fırtınadan korunmak için mi buraya sığındınız?
Evet, içeri gel. Birbirimize hikaye anlatıyoruz. Ha? Aa, bir ayağı eksik gibi. Ha? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz olması lazım. Niye yedi tane var?
Doğduğumda elbette sekiz bacağım vardı ama birini kaybettim.
Ne? Bu nasıl oldu?
Aa, kendi hikayemi anlatarak sizlerin de canını sıkmak istemem evlat.
Aa, bacağını kaybetmek gerçekten çok korkunç bir şey olmalı.
Ama belki bu konuyu bir başkasıyla konuşmak seni rahatlatır Hurnibal amca.
Hmm, belki de haklısın. Bunun tek sebebi insanoğlu evlat.
Abi insan mı?
İnsan Nasıl yani?
Evet. İnsan, insan neden bu kadar şaşırdınız ki? İnsanoğlunun son derece tehlikeli bir tür olduğunu ve uzak durmak gerektiğini bilirsiniz. Her neyse, belki size hikayemi anlatırsam bu arada sizleri de uyarmış olurum. Ha, bu olay bundan üç gün önce gerçekleşti.
Hı hı.
Hı?
Ha, bildiğiniz gibi bütün böcekler ışığı çekici bulurlar. Ha, ben de o gece bir evin camından sızan bir ışık görüp evin yanına yaklaşmıştım. Üstelik yalnız da değildim. Birkaç sinekle gece kelebeği içeri girmek için benden önce cama tırmanmışlardı bile. Ama o ihtiyar adam birini yakalayıp öldürmeye başlamıştı bile. Ve ben de masa üstüne inerek ona yardımcı olmaya karar verdim. Ama çok yavaştım. İhtiyar adam ben uzaklaşmadan beni gördü ve ve beni arka bacağımdan yakalayıp havaya kaldırdı. Aa, ondan kaçmaya çalıştım ama bacağım ihtiyar adamın parmakları arasında sıkışıp kalmıştı. Kalan yedi bacağımla birlikte elimden geldiğince hızla koşmaya başladım. Serbest kalan kelebek de can havliyle açık duran pencereden dışarı kaçtı. En azından onun hayatını kurtarmıştım.
Evet, bu çok güzel. En azından bacağını bir hiç uğruna kaybetmemiş oldun. Aa, bir şey mi oldu?
Aman! Aman diyeyim! Ay!
Ay,
Ay!
Elimde değil, elimde değil. Yine heyecanlandım. Şimdiden özür diliyorum hepinizden, özür dilerim.
Hayır dur, heyecanlanman için bir sebep yok. Sakın heyecanlanma, sakin ol.
Evet evet, Maya haklı canım, ne olacak? Heyecanlanacak ne var ki?
Şimdi derin bir nefes al.
Aa, hayır, yine kötü koku yayacak.
Hayır hayır, devam et. Nefes alıp ver.
Ha, şu işe bak. Gördünüz mü, bu sefer son anda yırttık çocuklar.
Heyecanlandığım zaman hep böyle olur nedense. Fırtına hikayeleri olduğu zaman da heyecanlanmadan duramıyorum.
Siz de ne dediğini duydunuz mu çocuklar? Ve sen Hurnibal, sakın ona bir daha buna benzer hikayeler anlatma ha.
Aa, ama bunu benden Maya istemişti.
E baksana, sen bizi aptal falan mı sanıyorsun ha? Anlattığın sadece bir yalandı. Bu asla olmadı. Ben seni çok iyi tanıyorum. Yalancısın sen bir kere.
Ne?
Ha? Yani gerçekten anlattığı şeyler doğru değil mi?
Bir kere ağından kayarak yere düştüğünü söylememiş miydin?
E, evet, e, galiba öyle. Bu olasılık var, evet.
Söylediklerinin doğru olmadığı da buradan ortaya çıktı işte, gördün mü? Sen avcı örümceksin, diğer örümceklere benzersin ama sen farklısın. İtiraf et bakalım. Sen asla ağ yapamazsın. Evet, bu kez haklıyım değil mi? Cevap ver bakayım. Diğerlerinin hikayelerinin de doğru olmadığını biliyorum ama en azından içinde birazcık doğruluk payı vardı. Seninkilerin hepsi yalan. Hadi itiraf et bakayım.
Evet. Evet, yalan söyledim.
E, ne? Yani söylediklerin yalan mıydı?
Evet, yani aslında benim hikayemde de bir miktar gerçek payı vardı tabii. Yani olanlar gerçekte şöyleydi. Gece kelebeği lambanın etrafında uçuyordu ve elbette ihtiyar adam onu seyrediyordu. Ben de üstünde bir bardak süt duran masanın üstüne tırmanmıştım. Ha, bacağımın parmağının arasına sıkıştığı doğruydu. Kurtulmak için çabaladığım da doğruydu. E sonra gece kelebeği kanadındaki tozları ihtiyar adamın gözüne serpti. O da parmağını çekti. Bu sayede ondan kurtuldum.
Öyleyse anlattığının tam tersi olmuş değil mi? Yalancı.
Evet, bu doğru Maya.
Ve sen bize Sting'i yine çok korkutacak bir hikaye daha anlattın. Şimdi hadi bakalım. Bu hikayeler gerçekten çok duygusal oluyor değil mi arkadaşlarım benim? He? Çok he he.
Bugüne kadar duyduğum en berbat hikaye bu.
Ay hayır dur!
Ne ay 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 dur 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 amanın
Sakın
Hayır dur!
hayır.
yeniden gaz çıkarma.
Demek herkes bana utanmadan yalan söylüyordu.
Ne, gerçekten çok haklısın, boş ver.
Heyecanlandığın zaman derin bir nefes almak seni rahatlatır.
Evet.
Heh, öyle heyecanlanmadan yavaş yavaş.
He, küçük dostlarım da buradaymış.
Hiçbir şey yok canım.
Bu faydasız.
Bye bye.
Artık çok geç çocuklar. Çok faydasız. Olmuyor bir türlü, olmuyor.
Ha, gerçekten çok üzgünüm, böyle olsun istememiştim.
Ben de çok üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Hayır dur lütfen.
Aman aman kaçalım kaçalım. Ne kaçalım, hemen gidelim buradan.
Hadi.
Kaçalım bakalım haydi. Heh. Aa!
He.
Amanın! Ay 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 kaçın! Ay ay!
Acaba hangisinden başlasam?
Bir daha dinle lütfen, rahatlamaya çalış ne olur.
Hayır, bu sefer başaramam.
Ay ay ay!
Kaçın kaçın.
Ne yapacağım?
Hayır, hayır, hayır.
Ay ay ay.
Bu sefer beni kandıramazsınız. Hiçbirinize inanmıyorum, inanmıyorum. Bu doğru değil, doğru değil bu.
Ay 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 ay.
Ne? Bu da ne?
Ay.
Ay ay!
Ay bayılıyorum.
Oh, rahatladım.
E? E, bu iğrenç koku da nedir? E, e, iğrenç bir koku.
Hadi kaçalım, hadi arkadaşlar kaçalım hadi
Aa, kaçalım.
Ha,
hadi.
Kaçın.
bayılmak üzereyim. Aman tanrım.
Aa. Aa, çok kötü.
Aa, ay, iğrenç, iğrenç.
İğrenç.
<laughs>
Ha? Ha?
Aa,
Aa. Hmm. Aa. Şuraya bak, fırtına dinmiş Maya.
aa, evet, fırtına dinmiş bile.
Ay.
Hı?
Herkes evine döndü artık.
Aa, gerçekten mi?
Aa.
O canavar da gitti mi peki?
Hmm. Ah, gerçekten korkunç bir rüya gördüm. Rüyamda bir peygamber devesi geldi ve bizi yemeye çalıştı. Gerçekten çok korkunçtu.
Rüya görmedin dostum, o gerçekten buradaydı.
Sonra bir böceğin hiç durmadan iğrenç bir koku yaydığını ve böcekleri bayılttığını gördüm. O da kötüydü.
Yo, hayır hayır hayır, o bendim. Bu sefer özür dilemeyeceğim çünkü bu olmasaydı ne olacağını biliyor musunuz? O canavar hepimizi yiyecekti.
Aa, evet.
Aa, şimdi anlıyorum. O korkunç kokun düşmanlardan korunmanı sağlıyor.
<laughs> Neden diğer böceklerin senden kaçtığı ortada?
Ama Willy bu konuda çok haklı. Heyecanlandığım ya da korktuğum zamanlar mutlaka kötü bir koku çıkarırım.
Ya da uydurma hikayeler duyduğunda. Seninle arkadaş olmayı çok isterdim.
Ne dedin sen? Benimle arkadaş olmak mı istiyorsun?
Evet.
Aa, sen iyi misin Maya?
Aa, çok duygulandım. Benimle gerçekten arkadaş olmak istiyorsan bu beni son derece mutlu edecektir.
Hayır, hayır, sakın.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Daha önce gerçek arkadaşım hiç olmamıştı.
Bu da seni heyecanlandırdı değil mi?
Aa, hayır.
Sakin ol, hayır.
Evet biliyorum. Derin nefes alacağım.
Aa.
Aha, tahmin edin. Dışarıda rüzgar tamamen durmuş. Bu harika. Evet, gitmem gerekiyor. Sağlıcakla kalın dostlarım. Hoşça kal Maya. Hoşça kal Willy.
Hoşça kal koku böceği.
Hoşça kal koku böceği.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hmm.
Evet, isterseniz gelecek hikayemizle ilgili sizlere bir şeyler anlatayım. Şimdi gelecek sefer Maya çok heyecanlı bir macera yaşayacak. Yer altında sıkışıp kalan ve yeryüzüne çıkamayan bir larvayla tanışacak. Evet, işler gerçekten çok kötü gidecek. Ama neyse, sonunda Maya'nın şansı yaver gidecek. Ama bunların hepsini de anlatmayayım canım.